Başta da gördüğünüz gibi bir yirmi iki sürümü tamamıyla iptal oldu. Sizin de şaşırmanızı gayet normal buluyorum. Çünkü tüm Minecraft oyuncuları bu duruma şaşkın kaldı. Video tıklayanların çoğunun olayı bilmediğini biliyorum. Bu yüzden hemen videoya geçiyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Minecraft'ı yakın zamanda oynadıysanız sürümlerde bir değişiklik olduğunu görmüşsünüzdür. Yeni sürümler çıkmaya başladı. Ancak sürümler eskisi gibi değil. Farklı bir şekilde çıkmaya başladı. Sürüm adları daha farklı. Ne dediğimi anlamadıysanız siz de Minecraft'a girin ve biraz sürümlere göz atın. Siz de farklılığı fark edeceksiniz. Yaklaşık iki hafta önce Minecraft'ın en güncel sürümü bir yirmi bir nokta dokuzdu. Ancak yeni çıkan sürüm bir yirmi bir nokta on. Yani Minecraft yeni sürümünde bir yirmi ikiyi çıkarması gerekirken onu çıkarmadı. Onun yerine bir yirmi bir nokta on sürümünü çıkardı. Bu da bizim Microsoft'un bir değişikliğe gittiğini gösteriyor. Bana inanmayıp bir yirmi bir nokta ondan sonra bir yirmi ikinin çıkacağını düşünüyorsanız hayır, çıkmayacak. Çünkü bunu kanıtlar nitelikte bir cevabım var. Yakın bir zamanda Minecraft'ın eski geliştirici ekibinden bir Twitch yayıncısı yayınında Minecraft'ta bir yirmi iki sürümünün asla çıkmayacağını, çünkü Microsoft'un sürümlerde bir değişiklik yapmak istediğini açıkladı. Tabii ki Microsoft'un neden böyle bir değişikliğe gitmek istediğini bilmiyoruz. Ayrıca Microsoft'un üzerinde aşırı derecede bir baskı var. Oyuncular sürekli bir yirmi iki sürümünden bahsederken End güncellemesini dile getiriyor. Yani oyuncular Microsoft'tan bir yirmi iki sürümünde çok daha büyük bir güncelleme bekliyor. Microsoft da üzerindeki bu baskıyı atmak için bunu yapmış olabilir. Ama ben de diğer Minecraft oyuncuları gibi bu hamleyi desteklemiyorum. Sen zaten halihazırda kullanımda olan sürüm sistemini değiştirmeye kalkarsan tabii ki diğer oyuncular sana tepki gösterecek. Bu hamleyi doğru bulmamamın nedeni ise şu. Şu an kullandığımız sürüm sisteminde örneğin bir on dokuzdan bir yirmi sürümüne geçerken oyuncularda inanılmaz bir heyecan oluyor. Yeni geleceği konuşulan sürüm sisteminde ise oyuncularda bu kadar büyük bir heyecan oluşmayacak. Dolayısıyla Minecraft yavaş yavaş oyuncu kaybetmeye başlayacak. Umarım bu haberler yalandır ve Minecraft'ta yeni sürüm sistemi eklenmez. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Az önce dediğim gibi Minecraft'ın oyuncu kaybetme konusunda şu tehdit de var. Hytale. Geçen günlerde Hytale tekrardan geri döneceğini açıkladı. Bu sürüm sistemiyle birlikte Hytale aynı anda çıkarsa Minecraft inanılmaz bir kitle kaybı yaşayacak. Dileriz ki Microsoft'un aklı başına gelir ve artık düzgün işler yapmaya başlar. Benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve Microsoft'un bu hamlesini doğru buluyorsanız veya bulmuyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.